Evet, Durağan İlçe Başkanlığımızla beraber, ilçe ocaklarımızla beraber Sinop'ta bu durağında esnaf ziyaretlerimiz son derece müthiş geçiyor. Milliyetçi Hareket Partisi'ne olan teveccüh her geçen gün biraz daha artıyor. Ya Rabbi bizi muzaffer eyle.
İnşallah, inşallah. Nasıl?
Bu iş olacak inşallah.
İnşallah olacak abi. İnşallah.
Sinop'ta rüzgarı tersine çevirdik.
Öyle mi?
Fırtınaya az kaldı.
İnşallah.
Gelin bu çorbada sizin de bu abinize dua edin. Sinop'la ilgili, Durağan'la ilgili güzel hayallerimiz var. Gelin bu işi beraber başaralım. Selamünaleyküm. Sinop'ta rüzgarı tersine. Hocam merhabalar.
Ne haber?
Emmoğlu hayırlı işler. Nasılsın, iyi misin?
Merhaba.
Hacı amca merhaba. Allah kimseyi bunaltmasın.
Ha.
Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.
Ha. Amin. Amin.
Hacı amca nasılsın, iyi misin?
Rozetine bakıyorum.
Rozet, rozet. Bak rozet bu. Ama 3 ilan.
Tamam, mesele yok.
Ben sizin evladınızım, sıkıntı yok.
Tamam.
Dua et inşallah.
Tamam. Dualar
Sinop'ta biz bu işi 2-0'la başaracağız. Durağan sokaklarında çalışmaya devam. Selamünaleyküm. İsmail Büyükkayıkçı benim adım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sinop Milletvekili adayım.
Hoş geldin.
Heyecanlıydı.
Hayırlı olsun başkanım.
Höbelek höbelek satarken tanıştım dersin. Aklında kalır. Allah'a emanet. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sinop Milletvekili adım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sinop Milletvekili adayım. Kurban olsun sana. Allah'a emanet. Amcacığım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi diyorum.
İsmail Büyükkayıkçı benim adım.
Seçileni bir daha görmüyor seçildikten sonra.
Şimdi, Şimdi bugüne kadar bizi denemediniz.
Giden gidiyor.
Bununla alakalı inşallah yorumu seçildikten sonra eğer gelmezsem benim için aynı cümleyi kurun. Suratıma da tükürün. Evet, Sinop sokaklarında bugün durağındayız. Durağan ilçe teşkilatımız, ilçe başkanlığımız, ocak başkanlarımızla beraber Sinop'taki değiştireceğimiz tarihi birlikte yazacağız inşallah. Hızlandırıyoruz Sinop tarihini. Esnaflarımızla, pazarcı arkadaşlarımızla birlikte söz alıyoruz. Allah'a emanetsiniz.